Dayanamıyorum. Yapmamak için çok zorluyorum ama dayanamıyorum. Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz, afiyettesiniz diye ne yapıyorum? Umut ediyorum. Hep böyle umut ettim. Öyle olun siz de. Evet, fazla vaktinizi almayacağım abilerim, ablalarım. Gördüğünüz gibi yeni yayın akışımızla karşınızdayız. Ufak bir değişiklik var. Ee, siz de ekranda görüyorsunuz. Pazartesi Don't Starve ve Long Dark. Tabii ki Survival gecemiz, Survival akşamımız. Pazartesi stresini almanın en iyi yolu. Müco'nun anaokul maceraları, annelik maceralar devam edecek. Long Dark'ta zaten iyi gidiyoruz. Yak-, yirmi gün yaşarız. Salı günü Nidhogg'da bu defa Best of Seven yapacağız. Yani artık dört alan kazanacak Ketum Hoca'yla. İngiltere-İskoçya rekabeti devam ediyor. Hatta belki ufak tefek hediyeler de olabilir. Galiba hoca Nidhogg bulmuş. Onları dağıtabiliriz. Devamında Counter Strike olacak. Artık hani rüt, ne denir, renk mi gireriz, hep beraber mi oynarız orasını bilemem. Perşembe metro bitiyor. Metronun sonu geliyor, o kesin. Hatta Perşembede, Perşembe günü metronun sonuna yeni nesil G T A'da gelebilir. Yayın akışına koyamıyorum. Çünkü daha oyunu almadım. Henüz param yok. Onu geçtim, alacaksın, indireceksin. Garanti olunca ben zaten onu Facebook'tan, Twitter'dan, her yerden duyururum arkadaşlar. Ama Perşembe günü artık bütün Metro serisine veda edeceğiz ve videoları da kaçıranlar için YouTube'a düşmeye başlayacak. Öyle. Umarım keyifli olur. Bekliyorum. Pazartesi, Salı, Perşembe saat sekizde. Yorumlarda hangi gün saat kaçta diyen arkadaşları çok seviyorum. Ama çok seviyorum sizi. Öyle böyle değil. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. bir kırk beş olmuş gene. Neyse.